Evet sevgili canlar, bir başka sizden sıkça gelen bir soru: Aleviler namaz kılar mı? Ve Alevilerle Sünniler arasındaki e, yola bakış, hakka bakış, ibadete bakış arasında tasavvufla biraz bağlantısı üzerine sorunuz gelmiş. Bunu sizlere kısa, dediğim gibi mümkün mertebe öz açıklamaya çalışalım. Amacımız bunu sizlere çok açık, çok detaylı, çok güzel anlatabiliriz. Yalnız e, niyetimiz izleyici olarak sizlere sıkmadan e, kısa ve öz şeylerle e, mümkün mertebe bazı sadece dipnotlar vererek bilgi dağarcığınızı genişletmektir. Sevgili canlar, Aleviler namaz kılar mı kelimesine, cümlesine, o düşüncesine girmeden evvel veya daha doğrusu giriş yaparken şöyle bir giriş yapmayı doğru buluyorum. Namaz kelimesi derken algılanması gereken nedir? Namaz kelimesi, çünkü bunu algıladığımız zaman zaten Alevilerin namaz kılıp kılmadığı çok basit iki cümleyle anlatılı bir durumdadır. Namaz, dua, salat. Salat Arapça, namaz Farsça ve dua Türkçe. Şimdi bu soruyu böyle bir yöneltsek inanırım ki hiçbirinizin kafasında Aleviler dua ederler mi dediğiniz zaman tabii ki ederler. Aleviler duasız değil. Aleviler lokmasız değil. Aleviler secdesiz değil. Aleviler kurbansız değil. Çünkü eğer biz bu yola Resulü Muhammed Mustafa'dan gelen yol olarak kabul etmiş, Kur'an'a hak kelamı bilmiş, Hakka inancı eyvallah demişsek, yolumuzun önderi olan pir, talip, rayber, mürşit ilişkisi üzerine el ele el hakka demişsek, o zaman bunun dışında olmak mümkün olamaz. Allah'a inanıp peygamberine hak deyip şah-ı velayete ikrar verildiği zaman zaten ne İslam'ın dışında olma şansınız var, ne de dua etme ve insanlık bazında hakla kul arasındaki ilişkilerde eksik olma şansınız vardır. Az yapabilirsiniz. Bu kişinin kendine bağlı privat, ama toplumsal düşündüğümüz zaman onun dışına çıkma şansımız yoktur. Alevilerin elbette ki duası var. Arapçada Alevilerin elbette ki salatı var. Farsçada da Alevilerin elbette ki namazı var. Nasıl var geldim konusuna? Biz pirimizin darına gittiğimizde kıyama dururuz. Lokmamızla pirimizin darına dururuz. Hak lokması, hakkın adına bir lokma yaparız. Gideriz pirin darına dururuz. Pir de o darımıza duamızı verir. Bu bizim kıyamımızdır. İbadetlerimizde, cemlerimizde on iki hizmetlerimiz yapılırken, perşembe ibadetleri yapılırken, çera ibadeti yapılırken, Bunun gibi on yedi erken yapılırken kıyamımız vardır. Rüküye gider pirimizden duamızı alırız ve secdemize gider, secdemizi doldururuz. Bunlar Aleviliğin içerisinde var olan ve toplumsal yapılan cemlerimizin, cemaatlerimizin haricinde kişisel olarak da Aleviler öyle inanırlar. Hiç kimsenin görmesine, hiç kimsenin bilmesine, hiç kimseye malzeme ettirmeme niyetiyle öz olarak, söz olarak kişi ile hakkın arasında, yani yaradan ile yaratılan arasındaki bir öz, bir ritüeldir. Biz bunu <clears throat> birileri görsün diye, birileri bizim pazarımızdan alışveriş yapsın diye satmayız. Bu bizimle bizi yaradan, inandığımız yüce yaradan arasındaki en önemli ritüellerden bir tanesidir. Dua, ona yakarış. Çünkü benim problemim varsa doktorla giderim. Ben sülalemi, ailemi toplayıp da götürmem. Gelin bakın ben doktorla konuşuyorum demem. Kişi hakla muhabbete dalmışsa, ki duayı biz öyle algılarız. Kendi sıkıntısını söyler, ona münacatını bildirir, ona sevgisini bildirir, onun ne kadar yüce olduğunu söyler. Kendi aldığı nimetine, gören gözüne, söyleyen diline, duyan kulağına, düşünen beynine, yürüten ayağına, tutan eline şükrünü bildirir. Yüce Yaradan'a der ki, Ya Rabbi sana şükürler olsun. Ben görebiliyorum, dünyayı görebiliyorum. Arşı kürşü görebiliyorum. Annemi, babamı, kardeşlerimi görebiliyorum. Aynaya baktığımda kendi cemalimi görebiliyorum. Bu cemal, bu göz bende var. Şükürler olsun sana. Veya kulağı için, dili için. Bunların ne kadar önemli olduğunu algıladığımız, bildiğimiz için Yüce Yaradan'dan da geldiğini ve şükrümüzü ona bildirerek teşekkürlerimizi bildirmeyi biliriz. Bunu bir başkasının görmesini biz doğru bulmayız. Kadının yaptığından kocasının, kocanın yaptığından da karısının bile haberi olmaz. Allah'a yönelirken Aleviler böyle bakarlar bu olaya. Bu teslimiyet içerisinde yapılan, sadakatle yapılan ve dürüstlükle yapılan bir ibadettir. Bunu sermaye yapmayız asla. Ne dünya malına ne de başka türlü bir şeye. Bu birinci ayrıntımız. İkinci ayrıntımız ibadetlere, secdemize, kıyamımıza, ayakta duruşumuza, dar duruşumuza diğer bir deyişiyle manalarımız vardır. Biz manasız hiçbir şey yapmayız. Basit bir örnek, kıyama durduğumuz zaman, dara durduğumuz zaman gönlümüzden yüce Yaradan'a sığınarak ey hidayet sahibi sana duaya, sana yönelmeye geldik. İster cemlerimizde olsun, isterse kişisel hakka yönelişimizdeki dualarımızda olsun. Kıyamımızın manası çok kısa ve öz, Allah'a karşı geldiğimizi, darımızı, didarımızı bildirdiğimizi ve ona yönelmek niyetini bildirmemizdir. Rükûa duruşumuzdaki, eğilişimizdeki anımız Yüce Yaradan'ın bizim dışımızda aile bireylerimizle başlayan ve ilişkide olduğumuz bütün canlı varlığa karşı kuşundan, karıncasından, atından, ağacından bütün canlılara kadar bütün canlı tabiatın bizim üzerimizdeki hakkı onlara vereceğimize ikrar meselesidir. Düşünce olarak, hareket olarak, yapı olarak ve bu sözü her kıyamımızda, her rükûya gidişimizde, her dara duruşumuzda veririz. Ya Rabbi, biz senin bize yaratmış olduğun bütün varlığın üzerindeki haklarımızı vereceğiz. Onlara senin bize kul olarak verdiğin bu güzel meziyetlerden sonra biz de kul olarak senin yaratmış olduğun bütün aleme saygı, muhabbet besleyerek herkesin hakkını kendisine teslim edeceğiz manasıdır. Secdemizdeki manamız da içerik olarak yapılış şeyini söylemiyorum. Sadece şeklen manasını söylemeye çalıştım. Bu beyinleri karıştırmasın, kafaları karıştırmasın. Secde manası teslimiyet manasıdır. Secdede hakkın varlığına inanarak ona yönelmedir. <clears throat> Nasıl ki bir skalada L harfi şeklinde olur. İşte altta bir, iki, üç, dört, beş, üstte ay gün olursa alt sıfır noktasıdır. Üst ise onun derecesini bildirir. Ondan yüksek olan noktayı gösterir. Bizim en düşük olan ayağımızın altıyla kendimizi yüksek olarak saydığımız alnımız, yani en yüksek yerimiz olarak saydığımız alnımız secde anında o zeminin düzlüğü sebebiyle dümdüz olur. Ve işte o skalanın altındaki sıfır noktasına gelir ve biz deriz ki yüce yaradan yücedir, yaradan yücedir. Hak olan yaradandır deriz ve bu manayı veririz. Biz duvara karşı değil, biz hakkın yaratmış olduğu insana karşı, ama insanı kamil olan insan oraya oturup da <clears throat> karşısındaki hakka yapılan secdede karşımızdaki kişiye biz önem veririz. Bizim öğretimimizin içerisinde insanı kamil olmayan hakkı hak ile batılla karıştırıp sap ile samanı tabiri caizse karıştıran kişinin darına durmayız. Biz o işi meslek olarak da yapmayız. Pir postuna pirliği hak eden oturur. Pir postuna sadece ve sadece Seyyid-i Saadet Evlad-ı Resul oturur. Zakir bile yanında otururken onunla aynı posta oturmaz. Mana olarak ayrı bir yerde oturur. Bugün belki güncel yaşantımızda onları bir divanın bir oturan üzerine getirmişsek de ama mana itibarıyla biz Aleviler böyle düşünürüz. Biz Allah'a yönelirken korkuyla değil, sevgiyle yöneliriz. Bu da Sünni canlarımız aramızdaki farklardan biri. Biz Aleviler olarak Yüce Yaradan'ın merhametine sığınırız. Azabından korkmayız.
Çünkü zaten gelecek olan gelir. Korkunun ecele faydasının olmadığını inanarak sevgi, aşk ve muhabbetle Allah'a yöneliriz. İmam Cafer-i Sadık'ın bir sözü var, der ki bir grup vardır ki Allah'a yönelen, üç grup yöneltir. Bir grup vardır ki der, cennetin güzelliklerinin peşindedir. Bunlar ticaret adamıdır. Sırf onun için yeryüzünde Allah'a hizmet eder ve yaşarlar. Ta ömürleri bitinceye kadar cennetin güzelliklerinin peşinde. Bunlar cennetin peşinde olanlara ticaret adamı diyor. İkinci bir grup vardır ki cehennemin narından, cehennemin ateşinden ve cehennemin azabından uzaklaşmak için yapar. Bunlar da korkaklardır. Cehennemden korkup da yaparlar. Bir grup da vardır ki ne cennetin güzelliklerine ne de cehennemin narından korkar. Sadece yüce Yaradan'a hakiki kul olmayı amaçlar. Kendinden dıştaki bütün insanların haklarına saygı duyar ve böyle Allah'a yönelir. İşte bizler nacizane Aleviler olarak üçüncü grubun içerisinde kendimizi görüp öyle belleriz. Yani insanların e, irdelemelerinden, hakkımızda yapılan ithamlardan sıyırı dışarıda hak aşkına, hakikat aşkına, nur aşkına, sır aşkına, pir aşkına, Kur'an aşkına, ikrar iman aşkına Allah'a yöneliriz. Biz sevdiğimiz için düşünün ki Hakk'ın bin bir ismi vardır derler bu andaki Esma-ül Hüsna gibi. Kaç tane isminde azap, yakmak, yıkmak, cehennem, nar, ateş vardır ki? Bağışlayan, esirgeyen, nimet veren, rızık veren, affeden, bağışlayıcı olan, hikmetiyle donatan, malın mülkün sahibi hep rahmetle anılan güzel isimlere dururken azabı sanki sade azap edenmiş gibi gösterip korku çemberinin içerisinde insanları kalben değil, ikraren imanen değil, şeklen çevirmek bize uygun değildir. Biz Aleviler bunu böyle biliriz ve sadakatle, teslimiyetle Allah'a yöneliriz. Bunlar bizim düşüncemizin arasındaki farklılıklar. Bir de dedim, bizde pir oturur. Pirin arkasında durulur. Pire ikrarla yol yürünür. Çünkü pir Seyyid-i Saadet evladı Resul'dur. Pir Resul'ün evladıdır. Muhammed Mustafa'nın evladı, torunudur. Kişi nasıl devrinde Hazreti Muhammed Mustafa'nın Mustafa'nın önünde durdu, onun arkasında durdu, onu önder bildiyse biz hala o İslamiyet'in özündeki o güzelliği Aleviler olarak getirdik ve bunu sonuna kadar da götürmeye niyetliyiz. O zaman Resul-i Kibriya arkada bir başkası önde durmadı. Bugün de devrimizin e, o ikrara bağlı Seyyid-i Saadet Evladı Resul'ların arkasında durur ve onların yönünde ibadetini yöneltir. Bizde mahkeme yoktur. Bizde pir mahkemesi vardır. Bizde Miras dahi aile arasında ocakların sisteminden kurulmuş çok güzel bir e, hiyerarşik bir yapı vardır. O yapı içerisinde her aile bir pire bağlıdır. O piri gelir ve onların o meselesini hak ile çözer. Komşu arasındaki ilişkiler olsun, her ne olursa olsun hep böyle gitmiştir. bin dört yüz yıldır ne mahkememiz, ne savaşımız, ne savaşımız derken bizim yaptığımız değil, bize yapılan çok olmuş. Eğer kişiler sadakatle ve dürüstlükle bu olayı yönelirlerse Alevilerin yaptığı katliamı bulamazlar. Ama Alevilere yapılmış istedikleri kadar katliam bulurlar. Alevilere yapılmış istedikleri kadar haksızlık bulurlar. Ama Aleviler yapmamışlar. Niye? Çünkü biz kul hakkına inanan insanlarız. Ölmeden önce ölmeyi yeğleyen insanlarız. İnsanlara insan gibi bakanız. Kur'an'ın ayetlerine uyan insanlarız. Bir örnek vereyim. Yüce Yaradan diyor ki, onlar ki benim sevdiğim kullardır. Kendilerine yapılan kötülükleri hep iyiliklerle savarlar. İşte bizler de Allah'a inanan insanlar olarak bize yapılan kötülükleri bugüne kadar sabrımızın götürdüğü noktada hep iyiliklerle savmışızdır. Günümüzde bu maalesef böyle değil, tam tersine gitmektedir, tam tersi yapılmaktadır. Bu bizi bağlamaz. Biz özümüzle yürümeye çalışırız, özümüzle yapmaya çalışırız. Ne bir devletimiz olmuştur, ne bir bayrağımız olmuştur, ne de belirli sınırlar içerisinde bir ülkemiz olmuştur. Ne karakolumuz, ne savcımız olmuştur. Her şeyimiz Seyyid-i Saadet Evlad-ı Resulü pirlerimiz olmuştur. Ve pirlerimizin talipler de muhabbetle onlara bağlı. Dayakla değil, yine muhabbetle, yine sevgiyle, yine hoşgörüyle kendi aramızdaki işlevlerimizi yapmış ve yürütmüşüz. Bu konular aslında çok çok geniş konular. Yalnız çok fazla girme gereğini ben duymuyorum. Allah'a yönelişimiz farklıdır. Yönelme sebebimiz farklıdır. Kur'an'a bakışımız farklıdır. Derken çok kısa bir imla açıklamak isterim. Tasavvufi yönüne ve Ehl-i Beyt düşüncesine biz alırız. Yani birinin parmağı kesiliyor, gerçekten parmağını kesme manasında değil de ona iş bulup onu o kötülükten uzaklaştırmayı düşünürüz. İçerisindeki özü alırız. Kalbimize düşen özü alırız. Ve emanetler de sadece sahibine gideceğini söyleyen Kur'an'da onun özünün içimizde olduğunu inananlar olarak yaşattığımızın da bilgisinde olarak yaşarız. Ee, hoş gördüğümüz gibi hoş görülmeyi isteriz. Sevdiğimiz gibi sevilmeyi isteriz. Yalnız maalesef bu bildiğimiz gibi değil. Bu yuhalanarak, kötülenerek Yüce Yaradan'a inandığımız insanlarız. Yaradan'ı sev, Yaradan'dan ötürü demişiz. Ama maalesef bunun içerisindeki güzellikleri getirince götürememişiz diyorum. Ve sevgi ve muhabbetle de bu soruyu kesmek zorunda kendimi hissediyorum. Çünkü çok açık bir, çok uzun bir konu. Çok rahat tartışılabilir bir konu. Başlı başına bir seminer konusu. Ee, bizde eğer illa da beş temel istenirse Alevilikte, beş temeli ben şöyle söyleyebilirim. Bir, Yüce Yaradan'a kayıtsız şartsız iman etmek, inanmak. Her şeyin üzerinde bir Yaradan'ın olduğuna inanmak ve iman etmek. İki, adalet. Sevgili izleyiciler, Kur'an adaletin olmadığı yerde olur mu? İşlenebilir mi? İşlenemez. İslam işlenebilir mi? İşlenemez. Adaletin olduğu, olmadığı yerde Hazreti Muhammed olur mu? Olamaz. Adaletin olmadığı yerde Kur'an olur mu? Olamaz. Adaletin olmadığı yerde insanlık olur mu? Olamaz. Demek ki her şeyin önünde adalet. Şah-ı Merdan'da isteği bu değil miydi? Resul-i Kibriya'nın da isteği bu değil miydi? Adaletti. Kadını yerine oturttu, her şeyi yerine oturttu. Üçüncü özellik olarak, üçüncü ana temel olarak bizim için önemli olan Hazreti Resul-i Kibriya'nın Muhammed Mustafa'nın, Allah'ın selamı onu ve o bütün güzel o Ehl-i Beyt'in üzerine olsun, hak peygamber olduğuna iman etmek, inanmak ve Kur'an-ı Kerim'in hak kelamı olduğuna iman etmek. Bir diğer özelliği ondan sonra belki peygamberlik makamı Resul-i Kibriya ile bitmiştir. Yalnız velayet makamı devam etmiştir. Harun Aleyhisselam'la Hazreti Musa gibi nasıl ondan sonra da geldiyse Resul-i Kibriya'nın yirmi üç yıllık İslam öğretmenliği süresinde o kadar batılı, o kadar karanlığı, o kadar çirkefliği yirmi üç yılda yok edemezdi. O yüzden kendi dersini öğreten bir öğretmene ihtiyaç vardı. Doğruyu gösteren, hakkı hak ile yöneten, ikrarı imana hak ile gösteren ve kendisine en yakın olan birisi vardı. O da Şah-ı Merdan'dı. Maide suresinin yirmi yedi, altmış yedinci ayetinde de bunu çok belirgin bir şekilde Yüce Allah'ın ismi, inanıyla, itikadıyla açıkladı insanlara ve bunu verdi. İşte ondan sonra Resul-i Kibriya, Resulü Muhammed Mustafa'dan sonra Şah-ı Merdan Ali el-Murteza biz Aleviler için en önemli diğer noktayı teşkil eder. Ona inanmak, onda durmak ve bir gün gelecek ki, beşinci madde olarak bir gün gelecek ki yaptığımız bütün iyiliklerin ve yaptığımız bütün kötülüklerin karşılığını bulacağımız bir ulu divanın kurulduğuna biz inanırız, iman ederiz. Haklının hakkını alacağı, yoksa Pir Sultan demezdi benim davam mahşere kalsın. O mahşer ortamına inanırız. Yoksa Nesimi derisini yüzdürmezdi. Var mıdır hak yolunda, hakikat yolunda Ehl-i Beyt düşüncesine bağlı olmayan ve ilmi irfanı günümüze gelen? Gerçek manada kimse bunu çözemez, kimse bunu bulamaz. Çünkü Ehl-i Beyt bendesi olmadan bir yol gidilmez. Bundan dolayı da Şah-ı Merdan Resul-i Kibriya onun yerini çok güzel belirtmiş ve demiştir ki ben ilmin şehriysem Ali onun kapısıdır. İlmi isteyen kapıya gelsin. Kapıya gelmeyen ilmimden bir şey alamaz. Bunu çok açık bir şekilde Resul-i Kibriya o kadar güzel, o kadar net belirtmiş ki Ali kimin Mevlasıysa ben de onun Mevlasıyım demiş. Ali benim, ben Ali'denim demiş. Bunun gibi e, o kadar güzel Ehl-i Beyt'in önemi ayrı bir konudur. Sadece burada bir kısa bir giriş yapmak zorunda kaldım. E, biz Aleviler böyle inanır ve böyle yürütürüz diyorum. Sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Hiçbir gönül incitmek amacımız değildir. Sadece bilgi daracımızdaki sizinkilerle sizlerle paylaşmaktır. İzleyen izleyicilerimiz kabul eder veya etmez. Bu kadar basittir. Sevgiler, selamlar.